Hazır mısın?
Hayır.
Hazır mısın?
Hayır.
Hazır mısın?
Evet.
Seviyorum de. Hayır. Seviyorum de. Hayır. Seviyorum de ulan. Hayır. Seviyorum de ulan. Seviyorum. Yalan söylüyorsun.
Çatıya düş, çatıya düş.
Evet gördüm onu. Şurada çatıya düşmeye çalışıyorum abi. Hani burada silah var mı bu çatıda? Yok ki, beni niye bu çatıya düşürdün?
Çatıya düş dedim. O çatıya düş demedim.
Ha. Neyse hiç önemli değil. Hemen hızlıca silah bulalım abi. Kankam bir bakacağım, bir şey söyleyeceğim. Bakmadın. Çok güzel. Vallahi Ayger yargı modunu açtı.
Lan! Bir dakika bitti.
Oğlum sen ne aksın lan böyle uçuyorsun?
Abi uçanı uçanı boş ver.
Abi uçanı kaçanı affetmeyeceğim ya. O dereceyim şu an. Kankam düşmedin mi sen? Ha düşmüşsün, iyi güzel. Düşmediysen e, laf söyleyecektim. Yani ölün yani bir zahmet. A K lan bu, boru mu?
Biraz ölür müsünüz lütfen?
<laughs> Hani başka kimse yok mu? Bu kadar mısınız ya?
Burada tepede biri vardı ama. Onu vurdun herhalde sen.
Ha buralar e, inceden temiz sanki. Ben şu Luna Park'ta bir uçmak istiyorum abi ya. Var mı bir müsaade, bir uçabilir miyim?
Buyurun.
Hemen e, kalkışa geçtim.
Uçuşlarımız şu an serbest.
Etra- Şu adam mı lan? Vallahi adam. Adama kafa atmaya gittim abi ben bu arada, haberin olsun. Bota benziyor ama olsun. Oğlum sana hayırdır lan? Benim gene bunda cızırtı var değil mi?
Hı hı.
Ayak sesi var lan.
Ee, silah mı yok? Yok.
Hoş geldin.
Mobilya.
Önümüzde adam var. Bak buraya bas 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 öldüreceğim.
Enemies ahead.
Devam et abi.
Drop nerede lan? Hayır. Yo, burada drop var. Biz nereye gidiyorduk ya?
Gördüm, evet gördüm. Tamam. E, araç geçiyor yolda.
Enemies ahead.
Çok uzak be.
Aa, abi araç geldi buraya, buraya geldi.
Drop'a gidiyoruz.
Mark attım.
Enemies ahead.
Bak abi kafa atmaya geliyor. Nerede araç?
Solda. yüz altmış.
Gördüm gördüm, kaçıyor.
Dur, durdu. Durmadı mı?
Kaçıyor kaçıyor.
Kırmızı aracı diyorsun değil mi?
Evet evet.
Enemies ahead.
Bak şu an burada kaçıyor. Luna Park'a mı girecek acaba? En son Luna Park'ın arka- arkasına doğru gitti.
Herhalde.
Basalım Luna Park'a. Aa geldi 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 geldi.
Lan beni ezdi lan. Beni nerede gördü bu ya? Patlat lan patlat. Gel ya.
Arabadan indiler.
İndiler. Geliyor.
Birini baydım.
Enerji bas. Geliyor, o da aynı yerde. Bir üstte biri daha var. Kit basman lazım. Ben şu ağacın arkasına geçiyorum.
Sen iyi misin? Sağlığın nasıl, iyi?
Şu an yarıyı geçti.
Bana gelme ihtimali yok değil mi senin? Yok. Var.
Bak karşıdaki adam seni görecek. Ha, sis attı o da.
Görsün bir dakika sakin.
O da sis attı. Sis attı onlar da.
Öldü o.
Tutabilir. Bomba geldi.
Ben attım, size attım, sakin ol. Kal. E, onun arkadaşı bitti. Kilim geldi.
Soldaki ağacın arkasına gidip kit, kit basacağım.
Burada bas. Daha sakin. Burada bas, gitme.
Buraya mı?
Nereye sıkıyorsun abi?
Boşa.
Yatmış buraya.
Bitti mi hepsi?
Yo yo yo. Ananı satıp kafama bomba attı. Abi kaç kaç.
Helal. Kaçmış mı arkaya doğru?
Kimin içine girmiş. Yok lan bak o bu otun içine yatmış.
Daha demin burada yatıyordu o.
Yatalak bir pezevenk çıktı. Durayım mı şurada bir yerde, gideyim direkt.
Sen kafana göre canım nasıl istiyorsa abi. Uzaktan yiyoruz, haberin olsun. Kankam hala görmedim seni. Bir görürsem e, ben de bir ateş etmeye çalışırım tabii ki. Karşılıklı atışırız. Neden olmasın? Burada üç level kask var abi istersen.
<laughs> Burada bir airdrop daha buldum ben.
Vallahi mı?
He.
Onda ne vardı? Silah.
Avuk aldım.
Okey. Bunda da yok, onda da yok. Şu bize sıkanlara nasıl oynayacağız ya?
Vallahi ben mevkiyi anlayamadım. Yukarıdan da baktım ama göremedim kimseyi.
Bak şu evin ikinci katındaydı.
Enemies ahead!
E tabii şimdiye kadar bir yer değişikliği yapmış olabilir. Balkondaymış hatta, pardon camlar demin demeyeyim de. Balkondan sıkmış bize.
Mavi evden.
Hı, evet evet. Ee, ama farklı evlere geçmiş olabilir. Ona dikkatli oynamak lazım. Bir enerji fullleyeceğim ben. Bir airdrop daha geldi. Yo. Bizim aldığımız mı lan o? Bizim aldığımız herhalde. Ben buraya geldim, yaklaştım, hani kimse gözükmüyor.
Abi oyuncu var burada. Sen ne yapıyorsun? Ben bir enerji içiyorum.
Ama o kill sonradan geldi. Bunun arkadaşı da olması lazım. Bak.
Bu da bayıldı. Şu ağacın arkasında.
Enemies ahead!
Bende bomba yokmuş. Güzel. Kafa atacağım oraya, haberin olsun. Arkamdan gelmen lazım. Burası bitti. İşaret şey var lan bunlarda. M yirmi dört var abi. A V M var. İstersen A V M de alabilirsin.
Yok almayacağım.
Şuraya bir el almayacak mısın?
Yok yok sen al.
Tamam, o zaman ben alıyorum.
Aşağıdaki evler. Ha buradalar.
Gördüm.
Enemies ahead!
Biri bende. Bir tane yedi. Ha, helal.
İki kişi kaldılar.
Evet. Gördüm, bize bakıyor. Güm.
Enemies ahead!
Ben görmedim. Hı.
Sanırım arkadaşı da orada bir yerde.
Arkadaş da aynı kayanın arkasında.
Ben görmedim de yaklaşıyorum biraz biraz. Helal işte bu ya.